Cartier Santos arkadaşlar titanyum ve siyah kadran çelik modellerini tanıttı.
Karakteristik değil mi?
Yani bir tanesi titanyum, bir tanesi de siyah kadran ve çelik model.
Hı hı.
Bu e, saatlerin titanyum versiyon daha hafif tabii ki titanyumun kendi yapısından dolayı. E, mat yüzeyle estetik ve modern görünüm sunuyor. Siyah kadranlı. İstersen titanyumu verelim abi. İnsanlar da neyden bahsettiğimizi görsünler. Evet, gördüğünüz gibi e, tabii ki çok daha hafif bir e, Santos'tan bahsediyoruz burada. Kendi ana karakteristik özelliğini, hatlarını falan bozmamışlar.
Hattını.
Ufak bir dokunuş yapmışlar. E, laciverti vardı, yeşili vardı yanlış değilsem. Kırmızısı, bordosu var mıydı? O da olması lazım. Ama siyah kadranlısı da yeni versiyonlarından bir tanesi oldu. Şöyle bir bakalım. Ee, siyah kadranlı çelik versiyonu klasik Santos formuna karanlık estetik bir dokunuş katıyor.
Hmm.
Mekanizma olarak hem modellerde Cartier'in kendi otomatik kalibresi yani on sekiz kırk yedi M C kullanılıyor. Kasa çapları, su geçirmezlik değerleri ve fiyatlar e, zaten sekiz bin dokuz yüz titanyum versiyonu için ve siyah kadranlı çelik versiyonu için de yedi bin beş yüz euro olarak satışa çıkmış.
Aa iyi bak ya.
Fiyatlar fena değil. Şimdi ikili olan bir fotoğrafı var yanlış değilsem. Bir ona gelelim. Abi saatler bu şekilde gözüküyor.
Hmm. Bir karakteristik güzel.
Şimdi bir de bilekteki şeylerini göstereyim. Ben bunun beyazını seviyorum. Bu siyah olan versiyonu fena değil. Abi bu ne, bu nedir ya?
Aa bu güzel duruyormuş ya.
Ya bu nedir ya?